Yağmur, gökten inen rahmet. Hiç düşündünüz mü neden rahmet denir? Bunun elbette tek bir cevabı yok. Ancak emin olun, bu videodan sonra bütün bakış açınız değişecek. Bilinen yer çekimi yasasına göre her madde yer çekimine maruz kalır ve bu çekim hızı o maddenin ağırlığına ve mesafeye, daha doğrusu yüksekliğe göre artar. Yani normalde yağmur damlalarının adeta bir mermi hızında düşmesi beklenir. Ama bu böyle olmaz. İşte tam da bu noktada bilinen fizik kurallarını alt üst eden bir olay gerçekleşir. Ve su damlaları gökten inerken yavaşlar. Allah'ın suya has yüklediği olağanüstü özelliği bir kez daha devreye girmiştir. Öyle ki sanki okşarcasına yağar, adeta merhametli bir el uzanır gibi. Bunu basit bir şekilde anlatacak olursak, birçoğumuzun da kimya derslerinde aşina olduğumuz şekilde bir su molekülü bir oksijen, iki hidrojen atomundan meydana gelir. Oksijen atomu üzerinde iki elektron bulunur. Böylece oksijen aşırı elektronegatiftir. Yani negatif yüklüdür. Hidrojen atomu ise pozitif yüklüdür. Oksijen atomları üzerindeki elektron baskısı yüzünden aralarındaki açı 180 değil 104,5 derecedir. Yani eğilir. Böylece diğer su molekülleriyle aralarında zayıf bir hidrojen bağı oluşur. Yani merkezdeki su molekülleri yüzeydekileri çeker. Su damlasının oval şeklinde de olması da aslında bu yüzdendir. Yağmur damlası gökten aşağı doğru yer çekimine maruz kalırken ters yönde de, yani merkeze doğru bir çekim oluşur. Böylece yağmur damlasının hızı yavaşlar. Tabii bu olay bununla da sınırlı değil. Çünkü normalde herhangi bir madde aşağı doğru düşerken hava basıncına karşı sürtünmeden dolayı ısınması beklenir. Ancak Allah yine buna izin vermez. Hani düşünün, bazı şeylerde kural içinde kural olur ya, Allah da doğaya koyduğu fizik kurallarının içine suya özel başka bir fizik kuralı koymuştur. Örneğin suyun kaldırma kuvveti gibi. Yağmurun oluşumunu az çok biliyorsunuzdur. Sürekli bir dönüşüm halindedir. Basit bir anlatımla okyanus veya deniz sularının dalgalar sayesinde kıyıya vurmasıyla kabarcıklar oluşur. Tabii hava şartları ve basınç gibi faktörlerin etkisiyle de havaya karışır ve bulut haline alır. Bir yerden başka bir yere rüzgarların etkisiyle de taşınarak ideal sıcaklık ve basınç sağlanınca da tekrardan yağmur halinde yeryüzüne iner. Yalnız farkında mısınız? Deniz veya okyanus suları tuzludur. Ancak yağan yağmur ise tatlı. Yağmur sularının bir kısmı toprakla yeraltı kaynaklarına ulaşır. Uzun bir zaman geçtikten sonra içme suyu olarak kullanırız. Şimdi siz içmekte olduğunuz suyu gördünüz mü? Onu sizler mi buluttan indiriyorsunuz yoksa indiren biz miyiz? Eğer dilemiş olsaydık onu tuzlu kılardık. Şükretmeniz gerekmez mi?
Tabii bir de tonlarca ağırlığındaki su, bulutlar sayesinde kilometrelerce uzaklıktaki kurumuş topraklara zahmetsiz bir şekilde ulaşmakta. Tarımla uğraşan insanların daha fazla verim elde etmek için verdikleri zahmeti ve maliyeti düşündüğünüzde Allah'ın bizlere son derece merhametini bir kez daha görmekteyiz. Yağmurlar tabii ki de şelalelerde olduğu gibi de akmaz. Damlalar halinde bulutlardan ayrılır. Bu da ayrı bir merhametin göstergesidir. Bir hadisi şerifte bulutlardan ayrılan her bir yağmur damlaları için yeryüzüne düşene kadar bir melek görevlendiği söylenir. Bu inanca göre bu olay günümüze kadar sadece bir kez olmamıştır. O da herkes tarafından bilinen Nuh tufanında, yani hayat kaynağımız olan su bu kez rahmet değil, inanmayan Nuh kavmine gazap olarak inmiştir. Biliyor musunuz, sadece dünyamızda değil başka gezegenlerde de yağmurlar yağıyor. Ancak bir fark var. Orada su değil, asit yağmurları yağıyor. Dünyamızın atmosferi ve hava şartları sayesinde suya havada azot karışıp son derece yakıcı olan sülfürik asitine dönüşmüyor. Ayrıca Nisan yağmurlarının çok şifalı olduğunu Peygamber Efendimizin hadislerinde duymuşsunuzdur. Artık günümüzde birçok araştırmacı ve doktorlar bunu doğruladı. Birçok yerde Nisan'ın 14'ünden Mayıs'ın 14'üne kadar yağan yağmurları biriktiriyorlar. Bu dönemde yağan yağmurlar vücuda zindelik ve enerji kazandıran kullanılabilir demir maddesi içermekte. Bu sayede kış boyunca en alt seviyede inen vücudun demir miktarı oranı en doğal yoldan geri kazanılıyor. Videonun başında da demiştim, yağmurun adının rahmet olmasının tek bir nedeni yok diye. Gerçekten de sizce de öyle değil mi? Yağmur için anlatılan bu son derece olağanüstü haller aslında suyun muhteşem sıra dışı özelliğinden sadece birkaçı. Su belki de sandığınızdan daha da fazlası. Su canlılar için hayat kaynağı. En ideal dezenfekte olduğu için her şeyi onunla temizlersin, yıkarsın, kendini bile. En ideal akışkan özelliğe sahip olduğundan en uzun ağaçların tepelerine kadar su ulaşır. Bir de tabii en ince damarlara kadar kanın ulaşması da bu özellik sayesindedir. Suyun özellikleri anlatmakla bitmez. Birçoğunu zaten biliyorsunuz. Ancak suyun hafızası olduğunu hiç duydunuz mu? Ya da duygularının olduğunu. Sanki bir canlı gibi dış etkenlerden, hatta sesten bile etkilenebiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Japon bilim insanı Masaru Emoto su kristalleri üzerine yaptığı deneylerde bunu ispatladı. Bunun üzerine benzer birçok farklı insanlar tarafından su kristalleri üzerinde testler yapıldı.
Kötü sözlerle değişen su kristalleri, çan sesine maruz kalmış olanlar, bir de ezan veya Kur'an dinletildiğindeki değişim, dua okunmuş su kristallerinde de muhteşem bir görüntü oluşmakta. Uzun süredir yağmurun yağmadığı topraklarda zaman zaman insanlar yağmur duasına çıkarlar. Bu olay çoğu zaman gerçekleşir. Aranızda inanmayanlarınız vardır elbet. Ancak yaklaşık 5-6 sene önce memleketimde buna bizzat kendim şahit oldum. Suya, doğayla neler yapabileceğine aslında güzel bir örnek olsa gerek. Eskiden aile fertlerinden biri rahatsızlandığında babaannemiz veya dedelerimiz suya dua ve Kur'an okuyup içirirlerdi. O kişide son derece huzur ve rahatlama olurdu. Bu olayı sizler de mutlaka görmüşsünüzdür. Bütün bu anlatılanlardan sonra sanırım insan daha iyi anlıyor doğayla abdest almanın insana verdiği huzurun sebebini ya da direkt zikirle ve doğayla beslenen insandaki huzuru. Malum sonuçta tıpkı dünyamız gibi insan vücudunun da 4'te 3'ü su. Hiç düşündünüz mü? Aslında belki de aradığımız şey çok da uzaklarda olmasa gerek. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna bastıktan sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Daha çok insana ulaşması için dilerseniz videomu paylaşabilirsiniz. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.